Dairenin kavrama düzeyinde birinci bildirimin A şıkkında keçeden yapılmış 4 santimetre kırmızı renkte geometrik 4 tane farklı şekil var. Öğrencime yine öncelikle şekillerin inceletiyorum. Bunun şekli nasıl? Bunun şekli nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Çok güzel baktın. Aferin sana. Çalışma davranışını pekiştirmeyi unutmuyorum. Ve öğrencime şöyle yapayım. Şurada bir keserken yapışkanlı evadan dolayı yapışmış orası. Performans aldığım için herhangi bir öğretim ipucu yok. Direkt inceletme bittikten sonra çok güzel baktın, inceledin. Şimdi önündeki şekillere bak ve daire olanı göster diyorum. Artık kavrama düzeyinde olduğu için kavramın adını söyleyerek ondan bu dört farklı şekil arasından daireyi göstermesini bekliyorum. Tepkisi eğer parmağıyla böyle gösterme olabilir, böyle ileriye doğru alma olabilir. Şu şekilde yine daireyi işaret edecek şekilde dokunmadan gösterme olabilir. Önceden tabii benim planımın içerisinde bunları öğrenciden alabileceğim tepki olasılıkları nedir ve hangilerini kabul edeceğim bu tepkilerin, bunu tabii belirlemiş olmam gerekiyor. Eğer daireyi göstermişse kayıt çizelgeme işaretlememi yaparken diyorum ki hadi onları topla diyorum. Ben sana şimdi bunları vereceğim diyorum. Diğer araç setini koyuyorum önüne ve o onları dizerken ben de bu önceki kullandığım araç setimi kendi kutuma yerine yerleştiriyorum ve bir sonraki araç setini veriyorum. Tabii ben şu anda sadece keçeden yapılmışlar var. Varsayın ki bunlar şeyden yapılmış olsun. Kartondan yapılmış olsun. Ve ebatları da 8 santim olsun bu kez. Aynı zamanda bir de A şıkkından farklı olarak rengi de sarı olsun. Üçgen ve bir de kareye ihtiyacım var. Evet. Şimdi daire ilk sette hatırlayın A şıkkında buradaydı. Yerini değiştiriyorum. Artık bu sette B şıkkında. Yine aynı şekilde incelettikten sonra önündeki şekillere bak, daire olanı göster diyorum. Daireyi göstermişse yine artı. Hadi bakalım diğerini ver. Eğer daireyi gösterememiş, başkasını göstermiş ya da tepkisiz kalmışsa sorumu tekrar ediyorum. Önündeki şekillere bak, daire olanı göster. Yine tepkisizlik ya da yanlış tepki varsa eksi işaretleyip herhangi bir yorumda bulunmadan haydi sen onları topla deyip çalışma davranışlarını pekiştirip yani çalışmaya katılmasını sağlayıp o değiş tokuş yapıyorsunuz. O size veriyor. Siz de ona yeni seti, diğer seti veriyorsunuz. Bu diğer sette de yine ne var? Farklı renk, farklı büyüklük ve farklı malzeme. Yani farklı dediğim A'da ve B'de kullandığım malzemeden, renkten ve büyüklükten farklı. Tabii benim şu an farklı değil ama siz farklıymış gibi hayal edin lütfen. Yine dairenin yeri, olumlu örneğin yeri farklı olacak şekilde yerleştirdim önüne. Üçüncü araç setindeyim ve yine aynı şekilde inceletmemi tamamlayıp daire olanı göster diyorum. Tepkisine göre işaretlememi yapıyorum. Doğru göstermişse dördüncü sete gerek kalmıyor. 3 tane doğrudan sonra dördüncü sete gerek yok. Ölçtü, karşıladı. Ben birinci bildirimin çocukta gerçekleştirildiğini böylece belirlemiş oluyorum. Tabii şekil kavramıyla ilgili olarak performans alımı alırken, kavrama düzeyinde performans alımı alırken öncelikle uygulamaya, bunu konuşmuştuk daha önce, söyleme bildirimleri mutlaka başlamalıyız. Baştan keşke en baştan onu söylemiş olsaydım ama ben direkt birinci bildirimi anlatacağım diye kendimi hazırladım. Söyleme bildirimlerinden başlamak lazım. Söyleme bildirimlerinde de 3, 6, 9 söyleme bildirimleri. Üçüncü bildirimi soralım. Doğru bir şekilde daire demişse, 6'yı soralım daire demişse, 9'u soralım ve yine daire demişse bu çocuk daireye sahiptir zaten ki şöyle kaba değerlendirmede biz daireye sahip olmadığını belirlediğimiz bir çocukla ayrıntılı değerlendirme yaparız. Dolayısıyla bu çocuk zaten daireye bir şekilde sahip değil ki ben hangi düzeyde daireyi sahip, algılama düzeyine sahip bunu anlamak için ÖBTM'deki o 9 bildirimi öğrencime uyguluyorum. Söyleyememiş demek ki ya da gösterememiş demek ki kaba değerlendirmede ki ben ayrıntılı değerlendirmeye geçiyorum. Dolayısıyla ayrıntılı değerlendirmede benim beklentim dairenin herhangi bir bildiriminde çocuğun durması, yapamaması yani. Ya hiçbirini yapamayabilir ya biri ikiyi yapabilir, söylemeleri yapamayabilir. İşte kaba değerlendirmede sadece söylemeyi sormuşsundur mesela ki bir gösterme bir söyleme sormak en iyisidir ama söyleyemediyse hani kısa zaman kazanmak için söyleyemediyse hemen ben başka bir kavramın değerlendirmesine geçeyim demiş olabilirsin. Gösterme bildirimlerinde ne düzeyde olduğunu görmedik, bilmiyoruz. Söyleyemediğini anladık tamam ama belki söyleme bildirimi olarak ben 9'u sormuştum. 9'da söyleyemedi, sahip değil dedim, kavrama dedim. Ama belki 3'te ya da 6. bildirimde söyleyebilecek. Nereden biliyoruz? O yüzden mutlaka ayrıntı değerlendirmede kaba değerlendirmedeki gibi değil, direkt biz 3'ü, 6'yı, 9'u sorup tepkilerini alıp arkasından gösterme bildirimlerine geçelim. Tabii 3'ü yapamamışsa en kolay, söylemenin kendi içindeki en kolay 3'ü yapamamışsa zaten 6 ve 9'u sormaya hiç gerek yok söyleme bildirimlerine. Hemen nereye geçeceğim? Gösterme bildirimlerine ve az önce söylediğim şekilde, anlattığım şekilde gösterme bildirimi, birinci bildirimi sordum. Öğrencim eğer bunların tümünü yapabilmişse ikinci bildirime geçerim. Yani çocukta son nokta nerede kalır? Bunu bulabilmem, nerede eksi olur ve uygulamayı sonlandırırım? Bunu bulana kadar uygulamaya devam edeceğim. Yani mesela birinci bildirimi sorduğumda Çocuk birinci bildirimde eksi ise zaten hiçbir şekilde hiçbir bildirime sahip değil demektir ve uygulamayı direkt sonlandırırım. Diyelim ki biri yaptı. İkinci bildirim resme geçtim. Resimden göstermeyi sordum. Yapabildi. Üçü zaten daha önce sormuştum ve yapamamıştı. Yani söylemeye sahip değil, onu biliyorum. Sonra gösterme bildirimlerinin beşinciye geldim. Beşinci bildirimde farklı işte büyüklük malzeme devreye girecek. Ondan sonra ve farklı renk girecek. Farklı renkte işte farklı tipte, yani demek istediğim farklı tipte geometrik şekiller arasından, yani büyüklükleri, renkleri, ebatları, efendime söyleyeyim farklı olan geometrik cisimlerden mesela şöyle bunları biri keçe, biri naylon, biri tahta, biri bilmem ne diye farz edin. Ve biri büyük, biri küçük, biri 5 santim, biri 3 santim, 7 santim, 10 santim her biri. Bunların arasından daireyi göstermeye geldiğimizde eksi diyelim ki. O zaman bu çocuğun performans düzeyi nedir diyeceğiz. 5. bildirimi yapamadığına göre göstermede en son ikinci bildirimi yaptı. Yani şunu yapabilmişti. Aynı renk ve boyutta olan geometrik 4 şekil arasından daireyi gösterebilmişti. Bu çocuğun performans düzeyi budur. Öğretimsel amaçlarım da bu birinci bildirimde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'un tümü de öğretimsel amaçlarım olur. Buna göre de kısa dönemli amaçlarım ve öğretimsel amaçlarımı düzenlerim şeyde işte öğretim öncesinde planlamamı yaparken. Sonuçta bu çocuk ayrıntılı değerlendirmemi yaptım ve birinci bildirimde de kaldı veya az önceki örnekteki gibi 5'e kadar ben geldim. 1'i 2'yi göstermeleri yapabilmişti. 3'ü yapamıyordu biliyordum. 4'e geldim. 5 demeyeyim, pardon yanlış oldu. 4'e geldim. 4 nesnelerden göstermeydi. 4'ü sordum. Şu şekilde. Diğer bir dakika ya, ben burada 4. rengim yok. O yüzden habire size deminden beri 2, 4 farklı şekil yapıyorum ama 4 farklı renk yapamadım değil mi? Yani siz varsayın ki şu yeşil. <laughs> Şimdi yeşilden kesmediğim için. Çünkü yeşilim yoktu. Yoksa yeşil keçem olsaydı kesecektim de şimdi fark ettim. Yanlışlık olmasın arkadaşlar. 4 farklı renk olması gerekiyor. Şimdi fark ettim ben bunu olmadığını, hata yaptığımı. Ama siz bunu yeşil olduğunu varsayın. Bu şekilde ben dördüncü bildirimi yapamadı. O zaman bu çocuk performans düzeyi ikinci bildirimdir. Yani her biri işte aynı renkte olan 4 farklı şekil. Ben çünkü diğer bildirimlere geçmeyecektim bu videoyu çekerken, sadece birinci bildirimi anlatacağım için nasılsa malzemem var yaparım diye düşünmüştüm.
Size ek bilgi vereyim derken işleri karıştırdım yani. Siz orada az önceki örnekte 4 farklı renk olduğunu lütfen kabul edin. Öyle görün. Şimdi buradan devam edelim. Birinci bildirimin performans alımını, yani performans alımı bu şekilde. Bununla ilgili detaylı konuşmuştuk zaten. Bu bildirimde artıysa 2'ye geçiyorum. Resimler. Resimlerden sordum. Artıysa dördüncü bildirime geçiyorum. 4'te farklı boyut, farklı tipte geometrik cisimler arasından daireyi gösterecek. Eksi ise uygulamayı zaten orada sonlandırıyorum ve ona göre de öğretimsel amaçlarımı yazmaya başlıyorum.